Röle ve krokisi üzerinde görüyorsunuz yazılar, sonradan ürettiğim noktaların yazıları oldukça küçük, çok zor okunuyor. Bunları neyle büyütüyorduk biliyorsunuz siz, ölçekleyle. Düzenle, ölçekle diyorum. Hepsini birazcık büyütmeye gidiyorum. Şöyle kutucuk içine 12 adet noktayı alıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz büyütüyorum şöyle. Çok az bir büyütme gerçekleştirdim. Sonra bunlar kutucuktan çıktığı için arkadaşlar bakın şu aşağıda yakalama modlarında eksene dik modu diye bir şey var. Onu kırmızı yani aktif hale getiriyorsunuz. Sonra düzenle kaydırdan kutucukların içine yavaş yavaş kaydırıyoruz. Önce bunu. Bakın dik kaydıracak eksen şeklinde. 12 zaten yerinde. En son şu boş kalan yere de X koordinatlarını kaydıracağım. Görüyor musunuz? Zaten diğerleri benim elimde olan koordinatlardı. Bunlar da daha görünür hale gelsin diye NetCAD otomatik küçük vermiş. Daha görünür hale gelsin istediğim için biraz büyüttüm. Biraz da aşağı kaydırmak istiyorum. Düzenle, yani ayırmak istiyorum poligon noktalarından. Gene kutucuk halinde seçtim. Biraz aşağı kaydırıyorum. Bu modül çok kolaylık sağlar. Yazılarınız aynı hizada olmasını istediğiniz bazı işlemler olabilir yazılarınızın. O yüzden birbirinden biri aşağıda biri yukarıda kalmaması için şu aşağıdaki yakalama modlarından eksene dik modu var. Onu aktif hale getirirseniz hepsini aynı anda yukarı, aşağı, sağa, sola düzenli bir şekilde çekebilirsiniz. Bunu da özellikle dipnot şeklinde vermek istedim. Size anlatmıştım. Hemen şurada kopyalama modu vardı. Kopyalama modu neydi? Mesela bir yazıyı ben alıp farklı bir yere de yazmak istiyorum. 5033'ü atıyorum, kopyalama modunu açmadım. Kaydır dediğimde, başka bir yere kaydır dediğimde bu yazıyı alıp kaydıracak. Şu X, Y'yi de kapatayım. Bu yazıyı alıp buraya kaydıracak. Burası boş kalacak. Ama ben istiyorum ki bu yazı burada dursun ve ben bu 5033 yazısını başka bir projeye kaydırayım. Geri alıyorum. Kopyalama modülünü açıyorum. 5033'ü seçiyorum. Buradan çıktım. Bambaşka bir melek altı projesine girdim.
Şuraya yapıştırdım. Bakın hem burada 5033 var hem de diğer projeye geldiğimde burada da hala aynen duruyor. Kopyalama modunu önceden anlatmıştım. Tekrar göstermek istedim. Bir de aşağıda XY eksene dik modu. Bu da düzenli bir şekilde sağa sola toplu yazılarda kaydırmanızı, döndürmenizi, başka bir projeye düzenli bir şekilde taşımanızı sağlar. Kolay gelsin.